E H Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Soccer Physics oynuyoruz. Enes yanımda.
Ee, arkadaşlar sa soccer bir şey bir şey oynuyoruz
Soccer Physics. <laughs> Neyse hadi iki, iki bir.
diye bir şey oynuyormuşuz.
E, çok güzel. Pembe olan benim.
Hadi bakalım.
Yani pembe tuş olan. Çi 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 çi.
Lan vur.
Pe pembe tuşlu benim.
Lan vur şu topa. Tövbe tövbe tövbe.
Sarı tuşlu. Lan bir konuşturmadım Enes, sus. Uçtum lan. Gol lan, basketbol topu oynuyoruz bu arada.
Lan.
Neyse geç.
Ya ben basketbol topunu hiç sevmiyorum.
Ya en sevmediğim şu reklamlar var ya.
Basketbol topunu hiç sevmiyorum ben.
Ben de ya.
Futbol topu daha iyi. Küçük.
Çi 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 çi.
Pıçı.
Gel, o buraya gelecek. O neydi lan? Oo, muhteşem bir kafa. bir sıfır öndeyim. Mal, ben öndeyim. Kendisi seviniyor. <laughs> Bir şut. O neydi lan?
Bacağını.
Hiç hareket etmiyorum şu an. Bir tenge koydum. Enes bir şaplığa çakacağım şimdi sana. Lan çık lan önümde. Oha oha, al al. Ben de sana tekmeye geçerim öyle. Al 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 al. Lan kendi kalecim üstüme çıktı.
Gol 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 gol. Şunu hayvan gibi abanacağım.
Ya en sevmediğim şey yine reklam, yine reklam ya. Abanma bence. Oo.
Bir kafa Fernando.
Ya yok böyle. Ya Allah'ım, Fenerbahçeli Enes yine yaptı yapacağını.
Kaleci Bakabayashi yine yaptı yapacağını.
Şut. Şaka yap. Ya yine sus sus. Allah Allah.
Elimle kontrol ediyor.
Ya hocam el var. El var ya. Bir gömerim şimdi sana. Oh.
Oha hayvan.
Oo, topun üstüne basmış. Oha, <laughs> gol.
O nasıl bir gol?
Zıpladı. Topun üstünden zıpladı.
Barajdan zıpladı.
O top buraya gelecek.
Anadolu Jet uçmayan kalmasın.
Türkiye Türk Hava Yolları'na döndük lan. O neydi lan? <laughs> O kafalardan seken lan. O neydi lan, çıktı mı o?
Lan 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 lan.
Atacağım lan ben onu. Girmedi ya. Girdi lan.
Hocam ooo havada.
Oha! Rovaşata. Ama şimdi gol. Arkadaşlar olaylar olaylar oluyor. Çok eğlenceli bir oyun. Bence siz de yükleyin. Ve gol.
Havada rövaşa tam güzeldi ama.
Lan yalnız o neydi hakikaten? Çok bağırdığımız için özür dileriz.
Biz maça bağladık ya.
Maça bağladık. <laughs> Oha, kalecinin uçtu yalnız. Oha, ikisi de üstümüzde lan. Tamam, gol o. Kesinlikle gol. Gol olmazsa döverim. beşte mi altıda mı ne bitiyor? Gol derken mesaj geldi.
Bitti.
Hayır, bitmedi.
Yo, altıda bitecek.
altıda bitiyor. Snow yağıyor şu an.
Ne yapıyorsunuz lan orada?
Arkadaşlar fail oldu. Babam geldi odaya. Neyse. Hadi başlayalım bir daha. Gol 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 altı iki. Hezimet ya. Önceki videoda olduğu gibi birinci videoda hezimete uğruyor yine Enes. Enes bir maçta yen.
Ama önceden seni ne, ne farklı etmiştim. Video çekmeden önce. Kaç yıllar önce. Bakın arkadaşlar.
Kaç yıllar önce. Lan basketbol topu en sevmediğim şey. Oo, ikili kafa.
Oha, be, benimkiler Anadolu Jet.
Uçmayan almasın. Pegasus. Oo, topun üstüne kafayla zıpladı. Lan ne oluyor top?
Lan!
Yalnız bu oyun biraz şeyli ya, değişik bir oyun yani, nasıl desem.
Bir adam biliyor.
Bilgisayardaki Soccer fiziğe benzemiyor. Kafa vurdu, ne oluyor lan orada? Ah be.
Gole bak. Van Persie.
Abi
Galatasaray'ım ama Fenerbahçe'ye bağladım. Niye acaba?
yenmem lazım. Galatasaray'la aynen Enes. Ya ufacık gol. Oğlum çok bağırma lan. Gece saatin yirmi üçü, on biri yani. Ya, ya yine yine reklam bastı videomuzu.
Benim arka, benim kuzen canlı yayında çekiyormuş.
Oğlum olabilir. Oo, gol! Gol!
<laughs>
<laughs> Yok böyle bir şey. Türk oh!
Anadolu
Türk Airlines. Her şeyi de Anadolu Jet deme lan. Türk Airlines. Oha ya, bildiğin kendileriyle beraber benle beraber topu da kaleye soktu ya.
Pegasus.
Oha benim kaleci uçmakta. Oo bir. Oo. Hayır yem yememelisin dur.
Oo!
Oğlum bağırma.
Kafa.
Oha benim adam nasıl dön?
Kafada.
Elle taşıyor benim adam.
<laughs>
Oha eli koptu. Yani videoda göstereceğim ben sana, eli koptu orada. Ya yine ya döveceğim şimdi Age of'unu bilmem neyini.
Age of Minecraft. Bu arada Age of Minecraft'a başlıyor mu kanka?
He başlıyor saçmalama.
Niye oğlum?
He lan online. He lan Age of o yapabiliriz ha. Online şeyler olabilir arkadaşlar. Olacak Minecraft on iki nokta.
Online Minecraft. Cumartesi günü Minecraft gelir bak. Cumartesi günü Minecraft gelir mi?
Oğlum ne cumartesi? Ben bu videolara kaç sene sonra yüklerim belki.
Hayır, cumartesi günleri video çekeriz Minecraft'la ilgili.
Şey yaparız o zaman. O ne ya? Her gün başka bir video gelir. Bu arada ya hayır.
Ekvas.
He Egg Wars'ın map'ini nasıl yükleyeceğim Enes? Oha benim senin yalnız bir oyuncu dışarı çıktı.
He benimki.
Uzaya çıktı.
Ben bir kişiyle yendim seni.
Uzay abi uzaydan mıyız şu an? Bilmiyorum. Oha yeniyor lan sen beni dört iki. Yalnız biraz da şans oyunu bu. Bece beceriye bağlı değil bu.
Öcümü mü alacağım yoksa?
Oha benim kaleci.
Ula beceri ne? Bunun neresinde?
Bak şimdi kale benim kaleciye bak şimdi. Benim kaleci nasıl uçacak?
Bu, beceri bunun neresinde kanka?
Hep şans bu.
Vallahi hayvan gibi basayım. Şansıma ne gelirse.
Ya abanma tuşa. Şimdi tablet. Oha! Oha! Dışarı çıktı, out. Reklam girerse döveceğim. Baştan var.
Tamam.
Evet arkadaşlar, out olunca baştan başlıyor. İyi ki out atmışım. Çünkü futbol topu geldi. Basketbol topunu hiç sevmiyordum. Hayır!
Go.
Zamanlamam çok kötüydü. Enes bir ya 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 ya. Game of Wow.
Game over.
Oha.
Lan gel.
Çıkarmam lazım ben o topu.
Orospu.
Ben o topu çıkarmam lazım.
Öcümü aldım, öcümü aldım.
Hem de aynı skorla. Kaç dakika olmuş? altı, yedi dakika. Çekelim mi bir tane daha, yapalım mı?
Çekeriz de önce bir suyu çek.
Ya hadi görüşürüz arkadaşlar. Uykumuz geldi ya, yatacağız ya. Hadi görüşürüz.
Bir tane daha part çekeriz ama.
Hadi görüşürüz.
Yellow win, yellow win.
Ya yürü git lan, biraz önce de ben yapmıştım. Görüşürüz.
Ama aynı.